Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Başarılı oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.